Evet abi, Rimworld'de en son nerede kalmıştık? En son önemli olan şey şuydu. Şu görevi kabul ediyorduk. Sadece gününün biraz düşmesini bekliyorum tam hazır olmak için. Ondan sonra şu şifalı match serumu için kabul edeceğim. Ve buradan bazı kişileri çıkartmıştık. Onları da burada tutsak aldık abi. Evet. Bu gördüğünüz Sergio var ya, Sergio'yu onu kurtaracağız. O bize katılacak. Bunları artık bir şekilde tatsız olaylar yaşatacağız bunlara. Yapacak bir şey yok. Bak bu odalar hemen sahiplerini bulmuş ya. Şunlar bak, sahipsiz üç oda var, gayet güzel. Şu kalkacak tabi, orası ikiye düşecek. Bunlar sahipleri var. Da burada ışık yok ya. Yani bu bölüm buraya bir savunma hattı atılabilir. Aa, bunu alamadık mı şu anda biz? Sergio kalktı gidiyor çünkü. Kurtar deyince hep alıyorduk. Bak bu nereye gidiyor şu anda, yürüyor. Hmm. Sergio sen kapılardan geçebiliyor musun ya? Oo, gidiyor bu. Nereye gidiyor acaba, onu merak ettim. Burada bir yere yatabilir şimdi. Peki kurtuldun mu sen? Kurtulmuşsun. Aa, burada ahududu topluyor. Ama hasadı ziyan etti. Halbuki tarımı da on üç. Neyse bunu evcilleştirin o zaman ya. Demek ki bazen tutmuyor abi. Bazen dövüp de kurtardıklarımız gelmiyor. Buraya bir de unutmadan şu kırmızı. Şu neredeydi? Aynen, yakıtlı elektrikli demirci ocağı. Ya bu demirci ocağı var bende, bu değil. Ha şu. Eritme tezgahı. Bu eritme tezgahından atacağım. Şu cürufları, mürufları, mekanoidleri falan eritiriz. Çok salmadım tabii. Bunu da <laughs> burayı da bu arada duvarla kapat demişsiniz. Dünyanın en mantıklı şeyi ya. Ben burada izin veriyorum bunlara. Burada ceset görüyorlar yani. Onu da kapatırız. Ha, egzotik mal tüccarı gelmişti. Mehmetcan bir konuşsana ya. Ne getirmiş bize? Bu penoksilin. Ha bak, sıtma, uyku hastalığı falan diyor. Hmm. Bunlardan falan da üretebiliriz ya. Bazı hastalıklara falan geçirmeye çok faydalı oluyorlarmış. Yani başka düzgün bir şey yok. Ha ben map almıştım bir tane ya. Ne var bakalım diye bir map almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam ona bir bakayım. Bunlara da satayım abi. Şu kalpleri malpleri çıkarmıştık. Kalbi sat. Kahve sat. Tamam, bu yeterli. Benim aldığım bir map vardı. O map nerede? Burada bir yerde mi? Aynen burada. Alacalı şunu bir oku bakayım. Okumak için illa bir yere oturmanız mı gerekiyor? Ayakta bakıverin. Okuyor bakalım. Ve evet. Oo, çok yakınımızda bir bandit kamp bulmuş ama kırk tane düşman var diyor abi. kırk. Çok fena biliyor musun? Ya buradan buraya bizim kervanla kaç dakika? Ya bir gün bile değil ama kırk kişi aşırı fazla ya. <laughs> Yani. Şimdi zeminle şuraları bir düzleştirin şöyle. Ya bazı yerleri düzleştiremiyor işte ya. O sıkıntıya. Daha sulak olan yerleri. Abi de çinçila. Çinçila nerede? Çinçila var mı ya şu an bizim haritamızda? Bir bakabilir miyim? Filler var, evcilleştirin dedik ama çok takmadılar bizi. Çinçila varmış abi. Neredesin çinçila? Buradasın. Bunu bir evcilleştirin ya. Bu çinçilaların derisi çok değerliydi ya. Ben bunları böyle üretip üretip acaba kessem mi? Demişsiniz şunları sanırım al demişsiniz. Ama çinçilaların derisi daha değerli diye hatırlıyorum. Ya bizimkilere çünkü kıyafet basmayı düşünüyorum. Ha burada bir arka kapı yapmak istiyordum. Onun için de bayağı bir kazmışlar buraya. Hatta bileşen bile bulmuşlar. Şöyle devam edin. Şuradan bizi çıkarın ya şöyle. Kesin var ya bu düşmanlar burayı da keşfeder, buradan gelirler yani. Kapatacağım şuraları tabii de. Evet, burada yatanlar şimdi. Gece kuşu ve çalışkansın ama özelliklerin iyi değil be kardeşim ya. O yüzden operasyon Akciğer. Yani mesela Rachel can sıkıcı sesli psikopat. Psikopat özelliği iyi bu arada. Kimsenin hapsedilmesine, köle olmasına, kesilmesine falan umursamıyor yani. Ama sende de bir şey yok ki. Akciğer. Bak sen de psikopatsın. Maden var diyorsun da yok ya. Artık yani imkanlarımız var ya. Ona güveniyorum ya. Bir sürü kişi çıkarabilirim yani. Önemli değil artık. Ha, yeni alım Sergio dedi. Güzel. Sergio geldi bize. Abi sanırım Kisto. Yani yani böyle yazılan bir isim. Kisto mu bu? Çisto mu? Neyse artık. <laughs> Zamanla ben ona kendim bir şey uydururum eğer doğrusunu duyamazsam ve hayatım boyunca onunla devam ederim. Bu arada seksen dört tane ilaç olmuş. Güzel ya bu ilaçların geliyor olması. Robotumuz burada yemek pişiriyor. Tamamım galiba ya. Ben bunu kabul ediyorum abi. Şimdi ben bunu kabul ettim. Kamp nerede? Kamp da hemen buradaymış. on iki tane düşman varmış. yirmi beş günü var. Biz buraya gideriz. Biz buraya gideriz hocam. Şunlar bir tık sıkıntı. Bunları da uzaktan bombalayıp bombalayıp dursam mı diye düşünüyorum da ya bunların canı artmıyor değil mi? Aynen artmıyormuş, iyi. Ya benim bu bayağı bir zarar verdiklerim vardı aslında. Ha tamam. Şuradan bir saldırı maldırı yesem ya da bir tüccar falan girse diye bekliyorum da. Şurayı şöyle kapatsam mı acaba ya? Buradan giren şu taraftan gitmek zorunda kalsın diye. Buradan çok giriyorlar ama. Burası çok tercih edilen bir yer. O yüzden bekliyorum karşılaşmalarını. Ben o sırada bir savunmayı bir düşüneyim. Tamam, buraya da böyle bir savunma düşündüm bakalım. Burayı da atarlar şimdi. Tam şeklini alır. Şurayı kazdınız mı ya? Burası kazılmış ve kullanılmış abi bileşenler. Deli bir bileşen gidiyor bizden yani. Burayı da açmışlar. Burası açıldıysa paşam çeliğimiz var mı? Çeliğimiz de azmış. Neyse buraya bir kapı yapalım da. Ve düşmanlarımızın burayı keşfetmemesini umarak hayatımıza devam edelim. Abi yeni odaların heykeli yok değil mi? Buralara heykel at hemen ya. Mesela Azade burada ne yapıyorsun sen? Rahatlıyorsun. Araştırmamız bitmiş o sırada. Yeraltı tarayıcısını araştırıyoruz. Burada mineral tarayıcıyı, tarayıcıyı öğrenmiştik. Şimdi ne yapıyorduk en son? Heh. Abi bak çok sağlam bir şeytan ipliğimiz var, tamam mı? Buradan daha gelecek devamı. Şuraya da ekiyorlar. Artık kolonistlerin kıyafetini şeytan ipliğinden atmayı düşünüyorum. Bu sırada yakıtımız ve çeliğimiz var ise bir havan topu mermisi de yapalım. Vahşi savaşçı Troy dedi. Troy neden sinirlisin ya? Sol akciğerimi aldılar diyor. Olur oğlum öyle şeyler. Ya bu bomba <laughs> hep de bombası olanları seçiyorum ya. Ah be, Troy öldü. Diplomatik bir evlilik diyor. Alperen Y T'yi istiyorlar. Alperen Y T gitmek ister misin? <laughs> Ertelediğim mi? <laughs> Diye. Yok. Reddediyorum abi. Kimseye yollamıyoruz biz. Ha, iç güveysi olup gelecekse gelsin. Bu tarlalara da bir güncelleme atasım var. Çok böyle dağınık duruyorlar ya. Böyle daha hepsi aynı oranda olsun. Alt alta falan böyle. Ama nasıl yapacağız? Baştan yapılanmayı nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Çünkü çok ekmişiz. Oğlum burayı ne ara attınız lan? Çok işsiz güçsüzler herhalde. Ha, hemen atmışlar burayı. Şimdi güvenlikten ya taretim bileşenimiz yok. Orada harbi yok ha. Kalmamış. Neye harcıyoruz acaba bileşeni? Ben onu merak ediyorum ya. Buraya bir ağır taret, buraya bir ağır taret. Şuralara şöyle mini taretler istiyorum. Şunların patlaması birbirine vurar, vurar mı? Vurabilir. Deneriz. Belki şu ortadakini kaldırsam çözülür sorun da. Neyse şöyle dursun. Sonra önlerine de Şöyle kum torbaları. Bunların acaba şu arkasındaki duvarları kaldırsam mı ya? Çünkü bu arkadaki duvarlarını kaldırsam buradan geçen olursa bu görüp onlara da sıkabilir. Anladın mı? Mesela bu duvar olmamış olsa şuradan giren kişi bu buraya geldiğinde görüp ateş eder. Mantıklı bak, onları kaldırayım ben. Şimdi Mukim'e bir operasyon diyoruz. Sol bacağa gitmiş abi. Biyonik bacak naklet, sol bacak diyoruz. Eşril'in de yok. Eşril sana da bir hangi bacak? Sol bacak. Sol bacak bir de sana nakledelim. Tamam, iki tane şu anda biyonik bacak var. Diğerlerini de zamanla yapacağız artık. Ya bizimkileri şimdi savaşa yollayacağım ya. O yüzden buradan yeni silahlardan falan mı alasım, alsam mı diye düşünüyorum. Mesela bak şu. Bu ne abi? Charge Minigun. Bu ne ya? dört bin dokuz yüz fiyatı var. Charge Minigun'dan alayım ya. on iki kilo. on iki kilo çok mu ya? Saldırı tüfeğine bakayım. üç buçuk kilo sadece. Peki hareket hızına bir etkisi var mı bu kilonun? Bilmiyorum, yok yazmıyor yani. Ya zaten bendeki çayı, sütü, akciğeri falan verdiğim zaman dört bin üç yüz oluyor abi. Ver abi sen bana bu silahı. Ver bir deneyelim ya. Nereye geldi bu? Buraya geldi. Bu fena bir şeye benziyor ya. Onu ben saldırıya giden ekipten birine veririm. Tıbbi operasyon bekliyor diyor da beklemesin hocam tıbbi operasyon. Yapın operasyonları. Mukim gel buraya yat bakalım. Eşril sen de gel buraya yat. Alperen Y T Eşril'e bakarsın. Doktor da Mukim'e baksın. Bileşen yine bitmiş. Şaka gibi ya bileşenin bitmesi. Tamamdır. Bak şunlardan da birkaç kişiyi bir açalım. Alperen şunu bir açar mısın? Hop açtın, kim çıktı? Zeke. Zeke nazik kavgacı diyor. Yakın dövüş seviyormuş. Menzilli silah kullanırsa mutsuz oluyormuş. Tarımı çok iyi. Tarımı bayağı iyi. Bir dengesizlik özelliği var. Ama olsun, bunu dövelim abi. Yatır bunu yere. Aa, iki kişi gelmiş bunlar bir de. Star diye biri de var. Star sen nasılsın? Saf bedenci. Aa, yemek pişirme, tarım, yakın dövüş, silah, maden, tıp on iki. Bunu da dövün ya. Bu öldü ama direkt ya. Star'ı direkt öldürdüler. Tamam, Zeke'yi düşürdüler. Sen gel şunu aç da. Ee, o zaman Noko sen bunu kurtarıver bakalım. Evet, Eddie. Eddie mi? Yakın dövüş, inşaat var. Çevik ve kavgacıymış bu da ama yakın dövüşün on dört. Aga senin on dört. Senin yani var ya. Eline veririz baltayı. Hemen düştü, güzel. Ahmedello kurtar bakalım. Alperen şurayı da bir açsana. Batuhan geldi buraya, güzel. Baron çıktı. Yamyammış ya. Ama silah kullanımı da iyi biliyor musun? Zanaat da iyi. Tarım da var. Ya bunun yamyamlığını göz ardı edip bunu da mı alsam? Ne sıkıntı çıkarabilir ki? Dövün abi. Batuhan bunu kurtar bakalım. Bir anda sağlam bir koloni alım oluyor. İki kişi çıktılar bak. Bakıyoruz. Zanaat var ama bazı şeyleri yapamıyor. Sevimliymiş, mazoşistmiş, oburmuş. Piromanyak var ya. Piromanyakları hiç sevmem abi. Madencilik var diyor da bu aslında bu bilmiyorum ya. Buna gerek yok. Tutuklayın abi bunları. Bayık sen de bunu. Mahkum yatağı yok diyor. Ahmet Cici sen bizim normal yataklardan birine geçiver ya. Tutukla bakalım, tutuklayabilecek mi? Tutuklayamadı ve direkt yatırdı bizimkini yere. Bir şey de yok aslında biliyor musun? Bayık. Hiçbir şeyin yok yani. <laughs> Selami şunu ele geçirsene. Aa, bizimkiler fili evcilleştirmişler. Çok iyi. Buna eğitimini verin hemen. Kim nereye vuruyor ya? Biri bir şey vuruyor gibi. Ha. Aa, Sella ne yapıyorsun ya? Alaca, <laughs> alacalı kılıçla geldi şu anda. Alacalı bir saldır bakayım.
Alacalı hadi. Yazıklar olsun Alacalı. Yeminle yazıklar olsun. Lan kılıcın var lan elinde. üç metrelik kılıç taşıyorsun. Selle çıplak çıplak. Umut sana da yazıklar olsun. Alacalı'nın, robot Alacalı'nın kılıcını götürüyor abi. Bunu da bir kurtarın ya. beş saat içinde ölecekmiş. Ölmesin, onun bazı parçalar lazım. Alperen yet. Şunu bir operasyon al bakayım ya. Önce tedavi ediyor bak. Eşeklerimizden biri kalp krizi geçiriyor abi. Şimdi de çelik bitti. Şuraları bir kazın şöyle. Buraları da kazıyorum. Şurayı şöyle değiştirip giriş çıkışını. İki tarafın da çıkışını buraya verdireceğim. Şöyle ortak bir savunma atacağım buraya. Eddie'yi almışız. Hemen bakalım bir karakterine. on dört yakın dövüş ve yakın dövüş çok iyi. İnşaatı çok iyi. Sana sağlam bir kılıç balta artık neyse yapılır biliyor musun? Çekelim bakalım. Evet, Bedoran. Hadi bakalım Bedoran, hayırlı olsun. Sen şimdi nereye gidiyorsun? <laughs> Kumaş pantolonu giymeye gidiyorsun tabii ki de. Sen şunu al ya, aynen. Şunu al böyle. Daha sonra sana bir de sağlam bir zırh veririz. Önden atarız seni böyle canla falan beraber. Yapıştırırsın millete. Bizimkiler burada çelikleri kasıyorlar, güzel. Aa, çekip gidiyor mu? Noko neden? Oğlum bu sorunlar ne Noko? Nasıl bir psikolojiye girdin sen ya? Noko'yu dövün. Ya bu ikisini ben burada unuttum mu yoksa ya? Sizi saldım, siz gidin yemek falan yiyin. Ya Baron. Baron kim ya? Ha bu yamyam olmasına hemen alacağım dediğim ya. Bunları artık böyle kurtardığım zaman bazen katılmıyorlar bana. Kurtar. Aa, gözümün önünde öldü Baron ya. Yıkım diyor, yapma ya. Tam da büyümeye başlamış olan bir şeye geldi. Bizde tarımı kimin iyiydi ya? Alperen'in iyiydi sanırım. Alperen uyuyorsun ya. Hemen kalk bakalım buradan bir yemek ye. Sonra buraya gel. Senin bayağı bir işin var burada. Ya bunları hasat edersem eğer bir şey olmuyor değil mi ya? Zehirlenmiyoruz yani. Kesin kesin hadi bakayım. Alacalı sinir krizi geçiriyormuş. Abi hayır. Bu sefer olmaz. Hemen yumruklayın. Ya bu Zeki de kurtulmuş ha bak. Bu Zeki de kalkmış. Doktor şu Zeki'yi kurtar. Ya bir de kılıçla vuruyor. Sağlam vuruyor. Allah'tan düşürdük ha. <laughs> Arkada Pengu tarafından ayrılmış. Tamam, Pengu kurtarıyormuş. Şu arada var ya ne saldırıya gelen var ne tüccar var ya. Bunlar burada bekliyor. En iyi silah kullanımı kim bende? En iyi silah kullanımı bizde Coco'daymış abi. Coco'nun silah kullanımı on dört nokta altmış. Coco gelip bunu bir kullanır mısın ya? Şu robotları biraz daha vurdurmak istiyorum. Hedefin belli mi senin hedefin? Aynen, güzel. on dört altmış da vurur bu arada değil mi? Yazıklar olsun. Araştırmamız bitmiş bu arada. Güzel. Aa, Goijo'yu abi. Goijo'yu araştırayım ya. Benim kaç günü var bu görevin? yirmi iki daha çok var. Goijo'dan basıp saldırıya Goijo ile gitmem yok mu peki? Gözü dönmüş bir şekilde saldırmak istiyorum adamlara. Hadi bakayım oğlum. Aa, vurulmadı bu biliyor musun? Üzdü. Ya on dört altmışın hakkını vermiyorsun Koko. Silah tüccarı gelmiş. Kuardım bir konuşacağım, sen konuşamıyorsun. Doktor konuşsun o zaman. Hatta robotçuda da şey olur. Bileşen olur. Onunla da bir konuşalım. Bileşen de alalım. Bileşenlerinin tamamını ver. Bunlar sadece süt istiyor ya. Ya kötü vuruyorsun Koko ya. Vallahi kötü vuruyorsun. Yeni hedefini şu ya tam şurası olarak belirliyorum. Belli bir şeyin üstünü vuramıyorsun sanırım. Geliyor bak, mermi geliyor.
Of, bu çok iyiydi işte. Bu çok iyiydi, birini öldürdün hatta. Bunları da yaraladın. Aa, hayvanların yemi kalmadı abi. Sinirliler şu anda. Yem yapacak malzeme de yok gibi bir şey. Ben birkaç hayvan avlayayım aslında. Ondan gelenlerle yem yaparım ya. Samanlar çünkü hasat edilmiş. Yakında bir hayvan sürüsü var mı? Evcilleştirmeye çalıştığımız başka bir fil var orada. Ha, burada alpakalar var abi. Ben bunları geleyim de benimkiler uykusunu alsın. Gelip bir onları şey yapayım. Avlayayım. Burada da çelik bırakmayın abi. Hepsini alın. Oo güzel. Güzel, canları iyice düştü. Ne yapıyorsunuz lan? Mehmetcan ve doktoru sağlam kapışıyor şu anda. Mehmetcan'ın sol bacak, sol kalça, sol ayak. Lan darbe almış abi. Sol kol yani böyle solunda çalışmış. Doktorun sağı iyi herhalde. Doktor da biyonik bacağı kırılmış. Biyonik bacağı mı kırıldı lan? Ve zedelenme var diyor. Bu da güzel atıştı. Bu Lancer zaten öldü sayılır. Bu kırk ayak da öldü sayılır. Ya biliyorum büyük yatırım gidiyor buraya ama izlemesi de zevkli oluyor benim için. Bak bu mermi yanlış yere gitti hocam. Bak bu yanlış yere gitti. Bunları da uyandırmamak lazım yani. Son mermi. Hadi bakayım son atışta başarılı olursun be. Güzel bir atış izletirsin bize değil mi? Hemen bakıyorum. Hadi oğlum. Olmaz bak, yanlış yere bir daha sıktın. Neyse tamam hadi bakalım. Çöpü değiştirmeyi düşünüyorum buradan. Çöpü kaldırıyoruz abi. Çöp için şöyle bir alan yapacağım. Tam bu köşede olmasın yani. Şöyle biraz çukurun içinde olsun. Şuraları duvarla kapatırım. Aa, Mehmetcan katatoniye girdi. Beduran psikoz durumunda. Beduran geldin zaten yataktan çıkmadın. Vahşi savaşçı Rachel diyor da Rachel senin neyine vahşi savaşçılık be güzelim ya. Öldün işte, iyi mi oldu? Neyse burası da ne, ne hızlı atıyorsunuz lan artık bunları. Artık yeni çöplük bölgesi burası abi. Burayı kaldırıyorum. Yanından geçerken artık görmeyelim çöpleri. Vahşi savaşçı solo dedi. Gözlerimin önünde dedi ya. <laughs> Adam öldü gitti lan zaten. Kapıyı açtım sıktım kapattık yani. Elimizin eğitimi ne durumda ya? Güzel güzel. İtaat ediyor şu an. Saldırmaya da başlamış. Abi Koardim senin de bacağın yokmuş. Sağ bacak. Sana da bir biyonik bacak nakledelim. Sağ bacak. Acaba birine böyle iki tane biyonik kol, iki tane biyonik bacak nakletsem ne olur ona? Güzel. Goijo'yu araştırması bitti. Şu robotlar için gereken araştırmayı bir yapın bakayım. Gelelim robotlar var diyor da gelmeyin abi. Ya bu Goijo'yu yayo istiyormuş abi. Ben de şuraya biraz ektim. Nerede? Şunlar psikodi bitkisi ekin dedim. Hiç yayom yoktu yani, yetişmeyecek gibi. Şuraya da şöyle üç tane bir taşıma kapsülünden yapıştırdım. Çünkü şimdi ne olur ne olmaz yani. Bir şey gerekir falan direkt buradan yollayalım. Bileşenimiz yok tabi. Böyle bir sıkıntı var. Tüccar müccar da yok şu anda bileşen alabileceğimiz. Azade ve Eşil. Dövüşmeyin yavrum, dövüşmeyin.
Bayağı bayağı uzun sürdü bu arada kavga. Baco aralarında yemek yiyor ya. <laughs> Ulan bir insan döner bakar bir ayırır. Vazgeçtiler. Peki durumlar ne? Azade yani sağlam bir dayak yemişsin. Eşçil eşçil demiş. Yani burada karşılıklı bir sağlam zarar verme söz konusu. Şimdi tedaviniz olun da gelin bakalım. Aa, ben bunlara yemek vermeyi unuttum. Bunların hepsi aç şu arada. Çinçilayı da almışım ya. Bunlara yemek nereden gelecek? Hiçbir yerden gelmeyecek. Ama çok acil yemek lazım olduğu için bunlara sütle yapmalarına izin vereceğim ya. Normalde süte izin vermiyordum. Hadi sütle yapmanıza izin vereyim. Velvix sen yapabiliyor musun? Güzel, buraya az bir yemek koydu. Hemen hayvanlar yemeklerini yediler mi? Bazıları yemiş. Aynen, bir kere daha yap da ondan sonra yapma ya. Egzotik mal tüccarı geldi, güzel. Kim konuşmak ister? Velvix. Bir istekli gördüm ya. Dur, doğaç geldi, tamam. Şimdi kahveden verdik. Meyve suyundan verdik. Ve bize bütün bileşenini ver ya. Bize hepsi lazım. kırk tane de bir nötronamin aldım. Ha, bize kalp malp falan da var değil mi ya? Neyse bu kadar yeter ya. Yine para alıyoruz bu arada. O gelen bileşeni nereye harcayacaksınız? Siz oraya harcatmadan ben bu kapsülleri yaptırtayım size ya. Alacalı. Malzeme yok bileşen diyor ya. Var oğlum işte orada. Bileşeni götürüyormuş şu an robot ya. Bak koydu oraya. Hemen yapıştır fırlatıcıyı. Doktor sen yapamıyorsun. İnşaat skillleri yetmiyormuş bunların ha. Umut. Malzeme gerekli bileşen diyor. Beni çıldırtacaksınız bak. Hemen buraya bunların kapsülünü de koyalım. Taşıma kapsülü aynen. Şimdi bu araştırma bitmiş. Bunları araştırabiliyorum. Ha bak, temizlikçi robotu atabiliyorum. Bunlar ne acaba ya? Taşıma builder diyor. Omnibot. Her şeyi yapan. Fena bir şeye benziyor. Ben bir temizlikçi robotu da almak için onu da bir araştırayım. beş bin bu arada araştırma puanı ya. Çok fazla. Çöplük dolmuş ya. Bunları getirmişler çünkü. <laughs> Şuraya baksana. dört bin altı yüz tane bambu var ya. Ben bunun ortasına bir ticaret feneri koyayım şöyle. Tamamını alamıyor bile. Bileşenimiz bitmiş bu arada. Ne attınız buradan? Aa, bunu atmışsınız, güzel. Ya şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Velvix buraya gel. Umut gel. Baco gel. Noko gel. Koko gel. Alperen Y T gelsin. Ya solucan hastalığı mı oldunuz siz ya? Solucan enfeksiyonu aynen. Şimdi hepiniz şuraya bir gelin. Şunlara bir sıkın abi. Alpakayı alamaz, çok ağır diyor lan. Nasıl çok ağır ya? Oğlum niye alamıyorsunuz siz bunu? E bu ne olacak ya? Böyle duracak mı bu ceset? Kaçak diyor ya. Ahmet Ella ve Bedoran. Şu Anita'yı bir parçalayın. Hayır siz bunları taşı taşımıyorsunuz. Çok ağır diyorsunuz ya. Allah Allah. İlk kez görüyorum ha. E oğlum ben iki kişiyi mi seçeceğim bunun için? Ne yapacağım? Şöyle ikiniz beraber taşıyabiliyor musunuz? Yo. E ne olacak ya bu? Ağır falan değil abi. Ben sizi gergedan mergedan bir şey taşırken gördüm ya. Hayvanları doğra dedim mesela Mukim'e. Şunu yap dedim. Ne yapacak bu Mukim? Bu alpakayı alacak. Alpaka ağır değil mi abi? Bu Anita sinirlenmiş. Bedoran ya yapıştırsana şunu. Bu nasıl çıktı ya burada? Vur şuna da. Bedoran da vallahi yapıştırdığını düşürüyor ha. Azade ceset takıntısına girdi de kimi çıkarıyor? Yanında kendisi yatıyor bir daha. Kendi kendini çıkarıyordu az da. Hayvan aç diyor ya. Buraya getirdiğimiz yemeği hemen yiyorlar. Toptancı geldi. Nereden geldiler? Abi siz çatışır mısınız şunlarla? Bunlar sizle çatışır bu arada, ben söyleyeyim.
Lan kaçıyor musunuz lan? Ulan savaşsanıza ya, nereye gidiyorsunuz? Ah be, şurayı kapatmış olsaydım buradan çatışacaklardı ya. Bunları alamazlardı da en azından bir zarar verirlerdi. Köyün var ya şu an çok güzel zamanlar ya. Herkes çalışıyor, herkes mutlu. Azade şunlarla konuş bakayım. Adı güzel bir şey getirmiyor da işte. Neyse paralarını aldık. Vahşi savaşçı diyor ya. Bunlarla uğraşmak da var ya. Yani bu psikodi bitkileri bir türlü büyümüyor ya. yüzde on dokuz filan. Şimdi başımıza da bir musibet gelecek. Gelmeden de gitmek istiyorum. Bak <laughs> ya der demez de gelmezsin bu arada ya. Toksit çökelti geldi. Çok önemli değil, zaten biz gideceğiz şimdi. Gitmeyenler de içeride takılır. Ya biz otuz kişiymişiz bu arada. on altı kişi falan gidebiliriz o zaman. Şimdi kimleri götüreceğim ben şöyle bir... Of oğlum, Doktor Otto'nun karaktere bak lan. İnanılmaz iyi biliyor musun? Bu ne? Adam serinin başından beri olunca kendini çok geliştirmiş yani. Can'ı götürüyorum. Batuhan'ı da götüresim var da Batuhan sen gitme ya. Tarım da zanaat da var sende de, silah kullanımın da çok iyi ya. Alperen Y T'nin de tıpı var. Ya illa gideceğiz ya. Burada da maden var. Bak Koko'yu götüreceğim. Koko'nun bir ekipmana bakayım. Koko'nun ekipmanı iyi ya. Tam takım gidiyor yani Koko. Noko'yu da götüreceğim. Noko'nun ekipmanı da iyi. Güray'ı da götürürüm. Velvix'i de götürebilirim. Neyse ben şunlara bakayım da. Çok sıkıntı olmayacak ya. Götürebilirim çoğu kişiyi. Yani bakayım mı ne giymişler ya. Sen bunu çıkar da doktor. Sen gelmeyeceksin çünkü. Ceketi de çıkar. Doktoru götürmeyeceğim. Diğerlerini götüreceğim ya. Şimdi abi ekip hazırsa gidebiliriz. Şöyle ben bir silahları bir kontrol edeyim. Tamamdır bak. Zaten ihtiyacımız olan yemek ve tıbbi ihtiyaçlar. Oraya vardığımızda orayı parçalarız. Ya çelik ve bileşen götürsem mi diye düşünüyorum abi. Belki oraya taret maret kurar, kurarım. Ya da kum torbası falan. Üstüme çekebilirim düşmanı. Çünkü keskin nişancı tüfekleri var bende. Ama bizde bileşen var mı? Bizde bileşen bir tane var yani. Öyle bir sıkıntı var. Çelik de yedi yüz altmış tane var. Yani bileşeni çıkarabileceğim bir yerde yok. Tüccar bekleyebilirim. Aynen ya, bileşenle ve çelikle gideyim. Oraya siper miper, kum torbası bir şeyler atarım. Ondan sonra ayarlarım. Herkes bir içeri girsin. Dışarı çıkışları yasaklayacağım. Bir de şuraya bir duvar atacağım. Tamam, dışarıya çıkış yollarını engelledim. Şimdi herkes takılsın kafasına göre. Ha, şuradaki çıkıştan gitmeye çalışıyorlar ya. Yeni aşıklar dedi. Doğaç ve Velvix. Hadi bakalım. Yani içeride kaldığınız vahşi savaşçıya dönüştü ya. Kime, Noko'ya mı saldırıyor? İçeride kaldığınız süre boyunca bir yerleri kazın. Böcek möcek oluşturabilir bu durum ama en azından şöyle uzaktaki bir yerleri kazın da şöyle. Belki kaynak falan düşer. Güzel, egzotik mal tüccarı geldi. Yani gidebileceğiz şimdi. Doğaç'ı kaldıracağım ama yapacak bir şey yok. Bileşen yirmi dört tane satıyorsun. Hepsini ver abi. Aa, Yayo da satıyor ya. Goijo'yu yapsam mı acaba alıp da? Tek kullanımdan bağımlıya dönüşmüyorlar sanırım. Ona güveniyorum yani. Abi yirmi tane Yayo aldım. Şimdi buradan Goijo'yu yapın dersem yapın bakalım. Benim aldığım yayolar nereye gitti ya? Bileşen buraya düşmüş bak. O bileşeni bir aldıralım. Onları al da yayoları nereden alamadık ya biz? Yayo da almıştım ben. Yayoları buraya indirmiş ya. Yağmur durdu o sırada bizim tarla yanmaya başladı abi. Yansın ya. Neyse artık Goijo'yu üretebileceğiz galiba. Hemen üretmeye başladı bizimkiler, güzel. Oyun niye yavaşladı ya? Yoksa birileri bunlarla falan mı karşılaşıyor diyeceğim. Yo. Biri bir şey ateş ediyor ya. Benim robot ya. Oğlum senin burada ne işin var lan? Bir de yanıyor gerizekalı.
<laughs> Nereye gidiyorsun peki? Yürüyor. Hayır sen nereye gidiyordun yani? Bakalım, o evet on altı tane Goijo üretilmiş abi. O zaman o zaman artık gitmeye hazır bir haldeyiz. on iki düşman var. Kervan oluştur buraya. Şimdi Noko. Alacalı. Bak Noko'yu yolluyorum bir. Alacalı yakın dövüş için iki. Ahmet G G üç. Server. Ahmet Ello. Zekeriya. Bassız. Bassız'da şu silah var bir daha. Velvix, Güray, Alperen Y T, Can, Koko, Baco, Eşril, Batuhan, Umut. Tam on altı kişi. Yanlarına fili veriyorum. yüz kırk kilo taşıyormuş. Ya bu goriller bir şey taşımıyor ya, o üzücü. Donkey'lere veriyorum. Develerimizi verelim. Toplam bin iki yüz yirmi iki kilo taşıyoruz abi. Abi yanımıza altı yüz tane çelik, on iki tane bileşen, üç yüz elli kumaş alıyorum. kırk tane ilaç alıyoruz. yüz altmış paketlenmiş yemek, kırk iki sade yemek, yüz elli patates ve on altı goijoi. Hadi bakayım. Yola çıkamadık. Samana ulaşamıyorlar diyor. Ya paşam <laughs> ulaşırsınız lan, onu şey yapacağım. Ya aa! Kapılara izin vermedik diye şu an yollattırmıyor bana ya. Tamamdır abi. Şimdi send diyorum. Kervandakilerin yalnızca dört nokta yedi gün yetecek gıda miktarı kalmış diyor. Abi dört nokta yedi gün neyinize yetmiyor sizin? Mis gibi işte. Hayır zaten gitme bir gün. Çatıştık bir gün. Döndük bir gün. Arada ben zaten taşıma kapsülüyle yemek yollarım size. Eminim ya. <laughs> Eminim. Kervan oluşup en kısa sürede burayı terk edecek. Şuradan terk etmediklerinden emin olmam lazım. Şuradan falan gidin abi. Nereye gidiyorsunuz lan? Ya burada oluşturuyorsunuz bak, tehlike bak. Şu taraftan gitmeyin bak. Birileri şu an psikoz durumuna girmesin de. Sonra kervan işi yarım kalıyor, onu çıkarmam gerekiyor. Hayvanları yüklüyorlar şu anda. Bak şu an zehirlenme ilk teşhis diyor hocam. Hızlı yapın şu işlemlerinizi ya. Güzel, bayağı bir şey yüklemişler hayvanlara. Ne oluyor yine ya? Ya bizim bu robotlar nereye gidiyor abi? Ben onu anlamıyorum. Ya iki pılaçelik için var ya, yaptığın şeye değer mi be? Kaç. Allah'tan hızlı koşuyor ha. İki tane salak Yu'dan geçen adam yüzünden bunlar uyandı işte ya. Ne güzel uyuyorlardı. Bu hayvanlar bayağı yüklenmiş abi ya. Tamam değil mi artık? Sağlam gidiyorum bu arada var ya. Çok sağlam kaynaklarla gidiyorum yani. Tamam gibi bunlar bu arada ya. Çok az bir şeyleri kalmış gibi. Buraya taş yığını koymayın ya. Ona bir izin vermeyeyim ben. Yığın kapalı abi. Yığın koymayın oraya. Hadi lan ne zaman gideceksiniz ya? Bunlar niye gitmiyor acaba? Al. Raid diyoruz ya. yetmiş beş kişi tarafından raidleniyorum ya. Şu karavan gitmeden var ya. Bunlar ne yapıyor burada peki? Ha bunlar duvar kazıcılardan. Peki hocam burayı kazıp ne yapacaksınız siz? Şunlarla bir karşılaşsanıza ya. Bak yavaştan aynen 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 oradan aynen oradan. Aynen. Bu arada yetmiş beş kişi var ya. yetmiş beş kişi bize ne yapardı ya? Allah'tan şunlarla karşılaş. Tam istediğimiz gibi oldu. Bakalım burası neye varacak. Oğlum neler oluyor ya?
Çoğu yaralandı burada bunların da. Düşmüyor bu kırk ayaklar da var ya. Burada salak gibi buraya kazanlar var. Aa, bunlar şu an umursamadan gitmeye çalışıyorlar. Görmezden geliyorlar şu an kırk ayakları. Bunların çoğu perişan olmuş da. Ee, bassız. Şunu kullan. Umut sen de bunu kullan. Bir gelin bakayım. Abi yaşayan hala kırk dokuz kişi var ya. Hadi burada yatanlar. Ne oldu şu anda? Şunlara saldırsanız iyiydi ya. Aa dur bakayım siz ne yaptınız? Abi hedef. Hedef şunlar. Ateşlediniz mi yoksa ya? Ya ciddi olamazsınız. İki mermimiz vardı. Onları da şunlara kullanacaktım zaten ya. Bunlar geliyor ama abi. Bunları salmadı yani. Kaçıyorlar şu anda ya. <laughs> Fena bir savaş koptu burada ya. Burada yaralanan var mı? Var. Hem de bayağı bir yaralanan vardır ya kesin. Baksana. Kaç kişi yaralanmış abi toplam? sekiz kişi var yaralı biliyor musun? Ya bunların da canlarını biraz bazılarını iyi düşürmüşler. Aa bizim şey koptu. Bunlar bana mı saldıracak şimdi? Yapma. Yapma. Bu şey parçalandığı için bana geliyorlar. sekiz tane kırk ayak. Canları düşük ama. Neyse abi şu anda uzun oldu diyeceğim. Bizimkiler de gidiyor. Bizimkiler gidiyor. sekiz tane kırk ayak geliyor. Bizim savaşçılar gidiyor ama. Olmaz. Savaşçıları gönderemeyiz. Taretler ne kadar tutar diye düşünüyorum. Taretleri geçseler. Aa, bilmiyorum ama belki bunların gitmesine izin veririm. Dostları çağırırım ya desteğe. Neyse abi bu bölüm uzadı baya. O yüzden bu bölüm burada kalsın. Diğer bölüm bunları salabilirim büyük ihtimalle gitmeleri için. Bir daha bekleyemeyiz çünkü görevin zaten beş günü kalmış. Buradan da dostumu çağırabilirim. Ve taretlerle beraber köyde kalanlar bir takım savunma işlerine girişebilir. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Seriyle ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Diğer bölümde görüşürüz.